Sayın seyirciler, İzmir'de de su krizi büyüyor. Kentin içme suyu ihtiyacını karşılayan Tahtalı Barajı'nda su seviyesi %0,17'ye düştü. Planlı su kesintileri nedeniyle her gün 6 saat susuz kalan İzmirliler bu soruna kalıcı bir çözüm bulunmasını istiyor.
İki baraj tamamen kurudu. Kentin içme suyu ihtiyacının büyük bölümünü karşılayan Tahtalı Barajı'ndaki su seviyesi ise %1'in altına indi.
Türkiye'nin 3. büyük kenti İzmir'de su krizi giderek büyüyor. Ne yağmur ne de her gün yapılan 6 saatlik su kesintileri bu soruna çare oluyor.
İZSU'nun resmi internet sitesinde Tahtalı Barajı'ndaki su seviyesi %0,17 olarak görünüyor.
Tahtalı pazartesi 0.17 idi ama sanırım bugün 0. Yani belki daha da aşağıda şu anda Tahtalı Baraj. Çünkü daha henüz veriler yok.
İzmir yağışlı bir döneme giriyor. Peki bu yağışların barajlardaki su seviyesine etkisi ne olacak?
Bu barajları falan doldurmaz. Bu ancak barajların %15 gibi falan. Çünkü hep barajları küçük bir kova <laughs> gibi düşünülüyor ama barajlar devasa.
İzmirliler ise tepkili. Her gün saat 23 ila 5 arasında yapılan kesintilerle susuz kalan İzmirliler artık soruna kalıcı çözüm bulunmasını istiyor.
Belediyede işi bilmeyenler çalışıyor. Yani şu anda İZSU'nun başında çok iyi biri çalışması lazım. Yani jeolog gibi birileri çalışması lazım. Yani bilmiyorum ama işi bilmeyenler çalışıyor gibi geliyor.
Su kesintisinin iyi olmadığını düşünüyorum ve belediyenin önlem almadığını düşünüyorum.
İzmir'de Ağustos ayından bu yana uygulanan su kesintilerinin yeni yılda da devam etmesi bekleniyor.